Ayastan gel Ayastan, Ayastan gel Ayastan, arabası Tofaş'tan, arabası Tofaş'tan. İki tane araba, iki tane araba, biri kırmızı, biri beyazdan, biri kırmızı, biri beyazdan. Oy muradım muradım, arabası Tofaş'ın, eve giderken bizi arabaya da almayın. Göbeğinin yüzünden, göbeğinin yüzünden arabayı kullanamayın, arabayı kullanamayın. Merdiven çıkar iken, merdiven çıkar iken geri geri ateş yapayın, geri geri ateş yapayın. Hasta deyince sana, hasta deyince sana millete trip yapayın, millete trip yapayın. Oy muradım muradım, koronasın muradım. Arabanı ver de bir tur atalım muradım.